İnsan ruhu, görünmeyen yasaların sessizce işlediği karanlık bir evrendir. Bu evrenin içinde her düşüncenin, her niyetin, her eylemin izi kalır. Carl Jung'un araştırmalarına göre insan, yalnızca gördüğü dünyada yaşamaz. Aynı zamanda kendi bilinç dışında saklı ikinci bir dünyada daha yaşar. Bu dünya, ilahi adaletin gerçek sahnesidir. Jung der ki, insan bilmediği içsel güçlerle yönetilir. Onları bilinçli hale getirmezse kaderim der. İşte ilahi adalet tam da bu noktada ortaya çıkar. Kader dediğimiz şey aslında ruhun kendi kendine uyguladığı bir dengelemedir. İnsan, bilinç dışında sakladığı her şeyi bir gün yaşamak zorunda kalır. Çünkü ruh adaletten kaçmaz, kaçamaz. Birinci görünmeyen mahkeme, İnsan ruhunun içindeki sessiz yargı. Jung'a göre insanda iki mahkeme vardır. Dış dünyanın adaleti ve iç dünyanın adaleti. Dış dünyanın adaleti şaşabilir, ertelenebilir, manipüle edilebilir. İnsanları kandırabilirsin, olayları çarpıtabilirsin, suçu saklayabilirsin. Ama iç dünyanın adaleti asla şaşmaz, asla ertelenmez, asla unutmaz. Çünkü bilinç dışı, Jung'un ifadesiyle unutulmayan şeylerin mezarlığı değil, her şeyin canlı ve aktif olduğu bir enerji alanıdır. Öyle ki insan birine haksızlık ettiğinde önce kendi içinde bir şeyler kırılır. Bunu fark etmeyebilir ama ruh kaydeder. Ve bir gün hiç beklenmedik bir anda o kayıt geri döner. İlahi adalet bazen bir olaydır, bazen bir kayıptır, bazen bir yolda çıkmaza girmektir, bazen bir iç çöküş, bazen bir aydınlanmadır. Ama mutlaka gelir. İkinci gölge, ilahi adaletin içimizdeki tanığı. Jung'un gölge adını verdiği taraf, insanın bastırdığı arzu, öfke, kıskançlık, korku ve kötülükleri saklayan bir odadır. İlahi adalet işte bu odada başlar. Çünkü gölge, insanın farkında olmadığı karanlık yüzüdür. Jung der ki, gölgesini sahiplenmeyen kaderiyle yüzleşir. Bir insan başkalarına kötülük yaptığında bu kötülük gölgenin içine yazılır. Bilinç bunu unutur, mantık üstünü kapatır. İnsan haklı olduğuna kendini inandırır. Ama gölge hiçbir şeyi affetmez. Gölge evrenin içinde değil, insanın ruhunun içinde çalışan bir ilahi denge yasasıdır. Sen kötülük yaptığında vicdanın susmuş gibi görünür. Ama bilinç dışın konuşmaya başlar. Zihnin unutmuş gibi davranır. Ama ruhun kaydeder. Mantığın kendini savunur. Ama gölgen seni sıkar, boğar, yönetmeye başlar. Ve bir gün o karanlık odanın kapısı açılır. Oradan çıkan şey kaderdir. Kaderin adı bazen pişmanlıktır, bazen korkudur, bazen yalnızlıktır. İşte ilahi adalet böyle işler. Üçüncü neden bazıları yaptığının bedelini hemen görmez. Jung'un cevabı insanların çoğu sorar. Bu kadar kötülük yapan nasıl bu kadar rahat yaşıyor? Hiç mi ceza yok? Jung'un cevabı şudur. Ruh dışarıdaki zamanla değil, kendi iç zamanı ile çalışır. Yani ilahi adalet, insanın ruhsal gelişim hızına göre işleyen bir yasadır.
Bazıları yıllarca kazasız, belasız gider gibi görünür. Ama ruhun zamanı geldiyse birikmiş olan her hesap bir anda açılır. Jung bunu psişik telafi olarak adlandırır. Evren seni cezalandırmaz, kendi ruhun seni dengeye getirir. Kötülük yapanın iç huzursuzluğu büyür, yalnızlığı artar, yaşamı anlamsızlaşır. Hatalar zincir gibi birbirini takip eder. Kararlar bozulur, ilişkiler yıkılır, zihinsel yük artar. İlahi adalet bazen sessizdir ama etkilidir. Gecikir gibi görünür ama asla kaçmaz. 4. İyilik. Neden gecikir? Jung'un derin yanıtı. Bir de şöyle bir soru vardır. Ben iyi şeyler yapıyorum ama karşılığını görmüyorum. Neden? Jung'un cevabı yine ruhun yasasında gizlidir. İnsanın aldığı ödül onun bilinç seviyesine bağlıdır. Yani bir iyilik yaptın diye o iyilik hemen geri dönmez. Çünkü ruhunun hazır olmadığı ödülü alamazsın. İlahi adalet zamanında ve hak ettiğin ölçüde gelir. Bazen insanın ödülü bilgi olur, bazen huzur, bazen olgunluk, bazen farkındalık, yeni bir kapı, bazen beladan korunmak. Ve Jung'a göre en büyük ödül, ruhun bütünlüğe doğru bir adım daha yaklaşmasıdır. Beşinci acıların gizli yüzü, ilahi adaletin öğretmeni. Jung'a göre insanın en büyük sınavı acıdır. Çünkü acı, ruhun yazdığı bir mektuptur. Yeni bir benliğe çağrıdır. Acı çektiğinde aslında evren sana bir cezayı değil, bir dönüşüm mesajını gönderiyordur. Jung der ki, acı, içsel büyümenin talep ettiği bedeldir. Acı, insanı kırmaz, şekillendirir. Yıpratmaz, eğitir. Yıkmaz, dönüştürür. Bu yüzden ilahi adalet bazen acı getirir. Çünkü insan başka türlü uyanamaz. İnsan kendi iç karanlığını görmeden ışığa çıkamaz. Altıncı kötülük yapanın içsel çöküşü, sessiz ve kaçınılmaz. Jung'un araştırmalarında en dikkat çekici bulgulardan biri, uzun yıllar boyunca kötülük yapan insanların ruhsal açıdan çöktüğüdür. Bu çöküş dışarıdan görünmeyebilir. Çünkü insan acısını gizlemede çok başarılıdır. Ama bilinç dışı çok daha güçlüdür. Kötülük yapan insan uyku düzenini kaybeder, gerginlik artar, korkular büyür, iç sohbet karanlıklaşır, yaşam enerjisi düşer, huzur tamamen kaybolur. Bu, ilahi adaletin en keskin biçimidir. Çünkü insanı içten içe tüketir. Dış dünya görmez ama ruh görür. Bu anlatılanlar Carl Jung'un derin tavsiyeleridir. Jung'un en temel kavramlarından biri olan gölge, yani insanın bastırdığı karanlık taraf, ilahi adaletin ilk tanığıdır. Çünkü insan dışarıda kendini aklayabilir, başkalarını kandırabilir, hikayeleri eğip bükebilir. Fakat gölgesini asla kandıramaz.
Gölge, insanın tüm karanlığını, tüm hilelerini, tüm kötülüklerini eksiksiz şekilde kaydeder ve zamanı geldiğinde bu kayıtları bilincin önüne bir kader senaryosu olarak çıkarır. Jung der ki, insan gölgesini tanımazsa kaderi olur. Yani kişinin bastırdığı karanlık bir gün dışarı çıkıp onun hayatını yönetmeye başlar. Bu yüzden kötülük yapan kişi yaptığı kötülüğün farkında olmasa bile ruhu bunu bilir ve içsel dengesizlikler birikmeye başlar. Bu birikme bazen kaygı olur, bazen depresyon, bazen yalnızlık, bazen bitmeyen bir huzursuzluk, bazen de insanın kendi kendine boğulmasıdır. Kötülük yapan insan ilk cezayı dışarıdan değil, kendi ruhundan alır. İnsanların sık sık sorduğu bir soru vardır. Neden bazı kötülüklerin karşılığı hemen görünmüyor? Jung'un cevabı nettir. Ruhun zamanı, dünyanın zamanıyla aynı değildir. Dışarıda bir gün gecikmiş gibi görünen adalet, ruhun içinde tam zamanında işlemektedir. Çünkü bilinç dışı acele etmez, sadece kesin konuşur. İnsanın ruhu, hazır olmadığı bir cezayı getirmez, hazır olmadığı bir ödülü de vermez. Bu yüzden bazen kötülük yapan yıllarca rahat yaşar gibi görünür. Ama bilinç dışı onu içten içe çökertecek sabrı gösterir. Çünkü ilahi adalet önce insanın ruhunda birikmeye başlar. Bu birikim, insan fark etmese bile onu tüketir. Bir noktada kişi hatalı kararlar almaya başlar, yanlış ilişkiler seçer, doğruyla yanlışı ayıramaz hale gelir, düşünemez, hissedemez, yönünü kaybeder. İşte o an ilahi adaletin ruhsal tarafı çalışıyordur. Çünkü Jung'a göre insan kendi hakikatinden kaçtığı sürece içsel çürüme kaçınılmazdır. Aynı şekilde iyilik de hemen karşılık bulmayabilir. Çünkü ruhun ödülü zamanla değil, hak edişle ilgilidir. İnsan bazen yaptığı iyiliklerin karşılığını yıllar sonra alır ama aldığı şey sadece bir olay değildir. Bazen huzurdur, bazen aydınlanmadır, bazen beladan korunmaktır. Jung der ki, insanın aldığı ödül bilincinin seviyesine bağlıdır. Yani ruhun büyüklüğü arttıkça aldığı ödül de daha derin, daha görünmez, daha anlamlı olur. Bazı insanlar iyilik yaptıkları için uzun vadede doğru insanların hayatına girer, bazıları yanlışlardan korunur, bazıları yıllar sonra büyük bir kapı açılırken bunun sebebinin bilinçaltında biriken olumlu enerji olduğunu fark eder. İlahi adalet iyiliği geciktirmez, sadece gerekli zaman gelince verir. Acılar da Jung'a göre ilahi adaletin bir aracıdır. İnsan acı çektiğinde ruh ona yeni bir benliğe çağrı yapıyordur. Acı, insanı kırmak için değil, dönüştürmek için gelir. Çünkü Jung der ki, acı, içsel büyümenin talep ettiği bedeldir. İnsan, acı sayesinde kendi karanlığını fark eder, gölgesini tanır, gücünün sınırlarını bilir ve yeni bir bilinç seviyesine geçer. Bu yüzden her acı aslında ruhun kendi içinde yaptığı bir düzenlemedir. Ve şimdi en uzun şekilde genişlettiğin son kısma geliyorum. İlahi adaletin gerçekte ne olduğu.
İlahi adalet dışarıdan gelen bir güç değildir. İnsanın kendi ruhudur. İnsan ne yaparsa yapsın kendi içindeki yasadan kaçamaz. Çünkü ruhun içinde işleyen sistem tıpkı evrenin yasaları gibi kusursuzdur. Jung'a göre ruh, kendi hakikatini koruyan bir mekanizmadır. Bir insan kötülük yaptığında aslında kendini yaralar. Bir insan iyilik yaptığında önce kendi ruhunu aydınlatır. Dışarıdaki olaylar sadece içteki enerjinin dışa vurumudur. İlahi adalet bunu sağlar. Ruhun enerjisi dış dünyada sahne bulur. Bir insan ne kadar karanlık bir enerji taşırsa o kadar karanlık olayları kendine çeker. Ne kadar iyi bir enerji taşıyorsa o kadar doğru olaylarla karşılaşır.